Konudaki pozisyonunu elbette anlıyoruz, Sayın Cumhurbaşkanı hayatını kaybeden pilotumuzla ilgili duygularını, düşüncelerini paylaştı. Sizin de bahsettiğiniz bu bölgede bizim askeri personelimiz hayatını kaybetti. ve güvenilir kaynaklardan da pilotumuzun hayatını kaybettiğine dair bilgiler geldi. Ee, şimdi From the have about what was... Türkiye'den bir takım açıklamalar geldi territory. ve bu bölgede diğer terör örgütlerinin bir takım faaliyetleri olduğunu biliyoruz ve ne gibi faaliyetler içerisindeler bunun açıkla kavuşturulması gerekiyor ve burada faaliyet gösteren teröristlerin de Rusya topraklarına dönmesini engellemek için bizim çalışmalarımız devam ediyor. Ve bu bağlamda bizim de hava kuvvetlerimizin çalışmalarını yoğunlaştırmamız gerekiyor bundan sonrası için. Turkish authorities, which already that at that ve Türk yetkililerden bazı açıklamalar e, gelmişti bölgede e, insani bir kuruluşun da faaliyet gösterdiğine dair uluslararası hukuk çerçevesinde. Orada ne gibi bir faaliyette göster ne gibi bir faaliyette bulunuyordu? Bunu sorgulamamız gerekiyor ama bu insani bir misyon e, değildi.